Merhaba çocuklar. Bugün birbirinden güzel 4 bebekle karşınızdayım. Bu güzel bebekleri hemen sizlere tanıtmaya başlayayım. İlk bebeğimiz Barbie Fashionistas bebeklerinden Steven. Bu karakter yeni eklendi. Oldukça komik bir suratı var. Videolarımda kullanmak için aldım. Tişörtü de çiçekli, esprili bir çocuk sanırım bu. 2016'da çok farklı karakterler eklendi. Hemen paketini açalım. Steven'ı paketinden çıkardık. Gördüğünüz gibi üzerinde çiçekli bir tişört ve yeşil keten bir kapri pantolon ve ayağında da bej rengi Timberland ayakkabıları var. Fazla özelliği yok. Sadece yüz ifadesi biraz komik. Saçları çok kısa kesilmiş. İşte esmer bir çocuk Steven. 2016 Fashionistas bebeklerinin yeni katılan karakterlerden biri Steven. İşte bu da böyle bir bebekti. Fazla özellikleri yok. Diğer Fashionistas bebeğimizi geçelim. Elbisesi iki parça gibi görünüyor ama tek parça. Üst tarafı dantelli gibi, alt tarafı da pembe ve beyaz karışımı. Belinde de mavi bir kuşak var. Mat bir kolye var boynunda. Saçları dalgalı, kıvırcık, uç tarafları bigudilerle sarılmış gibi. Çünkü üst tarafı düz. Ayakkabıları da mavi. İkinci bebeğimiz de Fashionistas bebeğiydi yine. Onu da böyle koyalım. Üçüncü bebeğimiz de Barbie Dünya Güzelleri serisinden Çin Güzeli. Paketi de çok güzel. Kilitli bir çanta gibi. Burada da bir sapı var. Hemen paketimizi açalım ve bu güzel Çinli kızı da incelemeye başlayalım. Hemen açalım. Çin güzelinin böyle bir pasaportu var. Sanırım ülkesini Dünya Güzellik Yarışması'nı temsil etmesi için yurt dışına çıkacak. Böyle bir pasaport çıkartılmış. İşte bu da bir sertifika. Orijinal Barbie collector bebekleri. Her zamanki Barbie collector bebeklerinden böyle bir ayak çıkıyor. Şöyle. Çinli güzelin saçları uzun ve uzun saçlarını taramak için de bu kırmızı tarak paketin içinden çıkıyor. Çin'e özgü saç stili. Tepesinde bir değişik bir topuz. Bakın farklı bir topuz var saçın tepesinde. Simsiyah saçları var. Küpesi de altın rengi ve uçlarında kırmızı taşlarla süslenmiş. Elbisesi de kırmızı ve yine altın rengi, mavi, siyah desenler var üzerinde. Elinde de Çin'in simgesi olan bir hayvan var. Sevimli bir panda. Nesli tükenmek üzere olan bu pandalar Çin'de yaşıyor ve çok az kalmış sayıları. Onlar da koruma altında. Ayakkabıları siyah ve topuksuz. Bacakları yumuşak ve bükülebilen göz alıcı bir elbise. Tabii Çin'e özgü bir elbise bu. Hakim yakalı, yırtmaçlı yandan.
İki taraftan da yırtmacı var. İşte bu da Barbie Collector Dünya Güzelleri serisinden Çin Güzeliydi. Ve benim favorim. Arkada 3 farklı bebek görünüyor ama bir de esmer kız var. O burada yok. Burada 3 farklı bebek var. Diğer bebekleri de almak istiyorum. Şimdi sadece bu hediye geldi bana. İsmi Sonsuz Hareket. Barbie hiç bu kadar esnek olmamıştı. Eğer bebek alacaksanız bu bebekleri tavsiye ederim. Az önce Çin Güzeli açmıştık. Barbie bebeklerin içinde benim favorim Asyalı Lee. Hemen paketini açıp incelemek istiyorum. Hadi bakalım, daha fazla sizleri de bekletmeyeyim. Hemen açayım paketini. Resimlerden de anlaşıldığı gibi dizlerini bükmüş, rahatlıkla köpeğiyle oynayabiliyor. Bir diğer ise koltukta rahatlıkla oturabiliyor, ayağı bükülü halde. Burada at binebiliyor. Rahatlıkla makyaj yapabiliyor. İçeceğini içebiliyor. Her hareketi yaptırabiliyorsunuz. Sonsuz hareket boşuna dememişler. Altında siyah streç bir tight, üstünde mor ve alt tarafı yeşil bir body ve saçları da simsiyah, uzun ve yandan bağlanmış. Ayakları bükülebiliyor. Dizleri bükülebiliyor. Dizleri bükülen zaten vardı diyebilirsiniz. Bakın şurada. Şuradaki eklemleri, kalçasındaki yani basen tarafındaki eklemleri, şurası çok esnek çocuklar. Şöyle yapalım şimdi. Şöyle arkadan şöyle yapabiliyoruz. Bir jimnastikçi kadar esnek bir vücuda sahipler. Zaten jimnastik kıyafeti sanırım arkasındakiler. Bugün birbirinden güzel 4 tane bebeğin paketini açtık. Umarım beğenmişsinizdir. Başka oyuncaklarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.